Sadece üç yılda mezun oldum. yüzde yüz Türkçe bölümünde bölüm birincisi olmak. Türkiye iki bin on altı yılında gelip sıfır Türkçe ile altı aydan sonra Türkçe konuşmaya başarabildim. Aynı zamanda elimdeki gördüğünüz bu da işte lisedeki birincilik, yani hepsi A A, sadece bir tane B ve aldığım tüm ödülleri. Aslına bakarsanız sadece lisans döneminde olmadı. Yüksek lisansımı da yaptım. Yüksek şerefle tamamladım. Bu videoda sizinle birlikte öğrenme metotları ve aslında benim nasıl çalıştığımı ve bir öğrenmeye karşı nasıl düşünceye sahip olduğumu ve bu konuda nasıl başardığımı sizinle paylaşmak istiyorum. Öyle ki siz de belki burada birkaç metodlar ve sizin için işinize yarayacak olan birkaç şeyler paylaşmak istiyorum. Öncelikle beni tanıyorsanız sürekli bu üç tane felsefeden bahsetmeyi çok severim. Plan, istikrar ve motivasyon. Bu üç tane felsefe, yani yapacağınız her şeyde bir plan takip etmeniz lazım. Yani bu e, tamamen üç yıldan yani işte çıkaralım artık onu adım adım şeklinde işte bulmaya çalışalım. Lisansınız dört yıl. Bunu işte her sene olacak. Her senede aslında birkaç bölümler olacak. Yani işte sizin dönemlere iki dönem olacaksa ve işte yaz dönemi de eklemek istiyorsanız ki ancak o şekilde bitirebildim zaten. Ve siz bir plan çıkarmanız lazım. Üniversite tarafından kendilerine yaptığım bir planı var. Hocaların bir derste yaptığım bir planı var. Nasıl ders ilerleyeceğini o kendi planı yaptı. Siz de bir öğrenci olarak aslında kendinize de bir plan yapmanız lazım. Ben bu derste, dersin başından beri siz diyeceksiniz ki ben bu dersten A A almak istiyorum ve işte B alsam yeterli. Tabii ki en büyük düşünebileceğin hayali edin. Ben sürekli A A yani almaya niyetliyorum. En zor olan derste bile düşünüyorum ki okey B alsam tamam. Ama yine de her zaman bir planın olmalı. Plansız bir şekilde aslında hiçbir şeye yani işte varamazsınız. Onun için ben o çok önemli. Mesela elimdeki gördüğünüz bu listedeki olan bu um, puanlarıyla birlikte zaten bunu hayal ettim ve söyledim ki sekiz tane ders var. Ben bu sekiz tane ders arasında yedi tanesini A A yapmak istiyorum. Bir tanesi B yapsam bile sorun yok. Ve o B de İngilizceydi. Diğer dersler matematik, bilim hepsini işte A A yaptım. Plan yapmanız lazım. Lisans okurken de mesela işte onu dört yıldır hemen plan yaptım ki bu dersler gidişatına göre sanki erken bitirebilirim. Bu plan yapmam lazım. Erasmus'ta da gitmek istiyorum. Onun için gitmeden önce tüm ders müfredatları hepsini çıkardım. Hangisine gittiğimde onu yapsam, döndüğümde mesela o lisansı hala işte yapabilirim yaz döneminde. Bunlar hepsi planlı olmalı. Planlaman lazım. Bunu bölüm sekreterine bırakmayacaksın. Onlar umurunda değiller. Fazla işlerle uğraşıyorlar. Senin planını onlar kendilerini yapmayacaklar. Onun için birincisi plan. İkincisi motivasyon. Motivasyon dediğim şey aslında bu dersin öğrenme motivasyonu sen de çıkarman lazım. Mesela hangi bir ders olsun. Mesela ben işletme okuduğum için Envanter ve muhasebe falan vardı. Ee, ve birkaç hukuk dersleri de var. Mesela ilk baştan biraz zorlandım çünkü Türkçe olduğu için o da bayağı okumak gerekti. Birinci dönemlerde vizem çok kötüydü ama sonra düşündüm ki bu dersi benim için önemli. Çünkü motivasyonu oradan çıkardım. Dedim ki, aa okey, eğer işletme okuyorsam bir gün borçlar hukuku, vergi hukuku, anayasa hukuku bir şekilde de bilmem lazım. Bu ülkede yaşıyorsam. Bunlar hepsi öncelikle o motivasyona dedim ki ha o zaman önemli. Kendimi ikna ettim ancak o şekilde artık çalışmaya başladım. Bence çoğu öğrenci aslında bir derse karşı belli bir motivasyonu bile yok. Yani amacı da yok. Neden okuduğunu bile bilmiyorlar. Dil okullarına gidersen çoğu kişi orada sosyalleşmek için geldiler. Çoğu kişiler de oynamak veya işte çoğu kişiler de bir aktivite olsun hayatlarında diye dil okullarına yazdılar. Bu güçlü bir motivasyon değil. Güçlü bir motivasyon olmadığın zaman da oradaki elde etmek istediğin hedefi de ulaşamayabilirsiniz. Onun için her yapmak istediğin şeyde de aynı şekilde motivasyon belli olmalı. Yani hedefin nedir? Neden bunu yapmaya çalışıyorsunuz? O çok önemli. Onun için motivasyon dediğim şey aynı şekilde de amaç olarak düşünebiliriz. Aynı şekilde kendinize sorun. Bu İngilizce öğrenmek istiyorum ama bu İngilizceyi neden öğrenmek istiyorum? Yani klişe veya işte genel bir e, konuşma yapmayalım burada. İngilizce konuşabilmek istiyorum diye insanlarla e, sohbet etmek istiyorum. Onlar da güzel de ama çok güçlü bir sebep olmadığın zaman bu dili çözmekte büyük bir sorun yaşayacaksın. Mesela benim Türkçe öğrenmemin sebebi bir, yüzde yüz Türkçe bölümde okuyacağım dediler. Sonra kendimi de biliyorum, kendimi de tanıyorum. Biliyorum ki ben çok başarılı bir öğrenciyim ama bu sefer hem dil ile uğraşacağım hem de dersleriyle uğraşacağım. Onun için öncelikle motivasyon şu olsun. Öncelikle bir durayım, bu dili tamamen bir çözeyim. Hocaların konuştuğun kadar her şeyini anlayacak şeklinde bir çözmem lazım. Öyle bir hedef ile başladım zaten. Motivasyon oydu. Sonraki olan kısmı ise istikrar. Yapacağın her şeyde değerli arkadaşlar istikrar olmadığın zaman yapamazsın. En başarısız, en yeteneksiz olan bir insan bile bir şeye başladığın zaman eğer istikrarlı bir şekilde devam ettirebilirse ve yapabilirse başarılı olacak. Bu hayatın bir kanunu. Bunun hiç kimse bunu değiştiremez. Olan bir şey. Eğer istikrarlı olacaksa mutlaka istediğin şeyine bugün başlayıp bir yıl olmaz, iki yıl olmaz, dört yıl olmaz, beşinci yılda olacak. Demek istikrar çok önemli. Çalışmak istediğiniz dersler, yapmak istediğiniz her şeyde istikrarlı olmanız lazım. Mesela tüm derslerinizde istikrarlı olacaksın çalışmanız ile birlikte. Planlı gideceksin. Ben çarşamba günleri bu dersi çalışmak istiyorum. Onu söyledin ya ve onu yaptın, sana verecek olan o motivasyon var ya, hiç kimse senden o motivasyonu alamaz. Yani planlı olmanız lazım. Son geceye bırakmayacaksınız çalışmalarınızı. Ancak o şekilde siz başarılı olabilirsiniz.
Büyük konuşmayacağım. Türkiye'deki gördüğüm büyük olan sorunlardan bir tanesi işte sınavların, sınav haftası artık yurtlardaki tüm ışıklar açık olmak. Yani son güne bırakırsan ancak acele bir şekilde nasıl hepsini çözeceksin? Bölümün içinde ve işte mesela dönemin içinde onun tüm çalışmanız gereken konuları hepsini böyle bir ayrılık bir şekilde, aralıklı bir şekilde çalışırsanız hayatınız daha kolay olur, stres az olur. Çünkü ben sınav öncesi günlerde hiç çalışmam. Onun için arkadaşlar diyecek ki bu çocuk doğal olarak işte e, zeki veya dahi, ama öyle değil. Çünkü daha önce ben hazırlık yaptım ve sınav gecesi öncesinden ben hiç çalışmam. O dönemlerde arkadaşlar gelirdi. Gamal, bana yardım eder misiniz? Bu dersiyle alakalı bu konuyu anlatır mısın? Ve diyorum ki maalesef felsefemde sınav öncesi günde ben hiç çalışmam. Onun için bir şey yapmak istemiyorum şu an. Mesela o da şaşırıyorlar. Yani nasıl bu adam hiçbir stres yok. Sınav odasına girerken de hiç böyle bir el, e, yüzündeki bir endişe yok. Yani endişem de var bazen. Ama öylesine hazırlık yaptığım için başka bir motivasyon veriyor. Başka bir özgüven işte taşıyorum. Demek ki olayın özeti aslında yapmamız gereken her şeyinde, her ders, hangi bölümde olursanız olun, planlı bir şekilde çalıştığınız anda ne yapacağını, nasıl yapacağını, ne şekilde çalışacağınızı bir kitabın olacak ve bunları yazdıktan sonra yani işin basit haline işte getirecek aslında. En kolay şeklinde işte yere getirmiş oluyorsunuz ve artık yani kendin için bir aksiyon planı da çıkarmış oluyorsunuz. Hayattaki yapabileceğin kendine en kolaylık olan şeylerden bir tanesi. Sonra motivasyon, kendine soracaksın bu dersi niye çalışmam lazım? O motivasyonu gerçekten belirledikten sonra büyük ihtimalle artık bu işin büyük kısmını işte çözdü. Sonraki olan kısmı ise artık istikrarlı bir şekilde yaptığım planı yüksek motivasyonla onu devam etmek. Başka bir şey yok. Bu kadar. Ve ancak o şekilde bu güzel olan diplomayı üç yılda işte tamamlayabildim. İlk dönemlerde biraz zorlandım. Tabii ki kolay değildi ama yapabildik. Demek ki plan, istikrar ve motivasyon. Bu videoyu beğendiyseniz ve bir arkadaş varsa ve öğrenme konusunda zorluk çeken bir arkadaş varsa paylaşabilirsiniz. Video eğer gerçekten sevdiyseniz beğenebilirsiniz. Yorum kısmında sizden duymak istiyorum ve sonraki videolarda görüşmek üzere. Let's go. Bye.